Tarım zehirleri toprağınızı öldürdü. Bitkilerinizin ömrünü kısalttı. Bitkilerinizden almış olduğunuz ürünlerin içerisini boşalttı. Size geriye sadece zehir kaldı. Bu kadar şeyi duymanıza rağmen tarım zehirlerine ısrar edecek misiniz? Hayır, etmeyin. Doğal yöntemlerle bitkileriniz daha fazla verim verebilir. Hastalanmadan uzun yıllar boyunca yaşayabilir kardeşlerim. Aktif havalandırılmış kompost çayını yapın. Özellikle kompost yapmayı öğrenin ve bu komposttan çayınızı yapın. Çayınızı meyve ağaçlarında yapraklar hemen döküldüğünde ve ilkbaharda gözler kabardığında uygulayın. Hatırlayın, üzümlerinizde, asmalarınızda külleme hastalığı olacaktı. Bunlar olmayacak kardeşlerim. Senede en az iki defa uygulayın. Daha fazla uygulamanızda herhangi bir sorun yok. Yapmış olduğunuz bu mantar çayını meyve ağaçlarına ve çok yıllıklara uygulayın. bire on oranında sulandırın ve dediğim gibi en az senede iki defa uygulayın. Çok keyifli bir iş. İsterseniz senede beş defa uygulayın. Dikkat etmeniz gereken tek şey sabah erken saatlerde ve akşam üzeri uygulayın. Kendinize çok dikkat